<laughs> Sabah öpücüğümü aldım. Hmm. <laughs> Git artık. Git bakalım. Evet, herkese günaydın ve merhabalar. Bugünkü konumuz e, veteriner kliniklerinde yapılan büyük hatalar ve bundan kaynaklı dikkat etmemiz gereken hususlar. İlk dikkat etmemiz gereken konu hijyen arkadaşlar. Muayene masasının, kullanılacak olan aletlerin steril olması çok önemli. Veya kalacaksa kalacağı yerin, kafesin temiz olması yine çok önemli. Ee, örnek veriyorum, muayene masasında kan varsa, salya varsa bunların dezenfekte edilmesi gerekir. Viral rahatsızlığı olan, yani bulaşıcı hastalığa sahip olan bir kedinin kanı veya salyasıysa sizin kedinize ya da köpeğinize geçme ihtimali çok yüksek. Bundan kaynaklı buna çok dikkat etmemiz gerekir. İkinci konu ise enjektör kullanımı. Enjektörler tek kullanımlıktır arkadaşlar. Ee, birden fazla hayvana aynı enjektörle iğne veya aşı yapılmaz. Yapılmasına da müsaade etmeyelim. Böyle bir şey var mı ya? Böyle saçmalık olur mu demeyin. Maalesef ki var ve bunu defalarca tecrübe ettik. Bundan kaynaklı e, buna da dikkat edelim. Üçüncü dikkat etmemiz gereken konu ise veteriner kliniklerin otel olarak kullanılması arkadaşlar. Veteriner kliniklerini otel olarak kullanmayın. Veterinerlere kimler gider? Hasta olan hayvanlar gider. Sizin götürmüş olduğunuz, bıraktığınız, emaneten bıraktığınız konaklaması için götürdüğünüz hayvana hastalık bulaşma ihtimali çok yüksek. Bundan kaynaklı veteriner kliniklerini e, otel olarak kullanmayın. Aynı şekilde pet shopları da otel olarak kullanmayın. Buralarda da başına neler geleceğinden emin olamayız ve e, yine hastalık bulaşma ihtimali çok yüksek. Evet, şimdi kendi yaşadığım olaylardan örnek verecek olursam eğer, hızlı serum verilmesinden dolayı akciğerleri etkilenerek e, oksijen tüpüne bağlı birkaç gün yaşayıp daha sonrasında nefes alamayarak kucağımda can veren bir kedim. Buna çok güzel bir örnek. Bu arada burada şöyle bir bilgi paylaşalım. Hızlı çok serum verilmez küçük hayvanlara. Sadece inek gibi büyükbaş hayvanlar kaldırır hızlı serumu. Ee, Özellikle ilçede e, küçük hayvanlara, yani pet hayvanlarına bakan veterinerler yok diye biliyorum. E, büyük başa hizmet ettikleri için bunu bilemeyebilirler. Bundan kaynaklı en azından siz bilin, bilginiz olsun. E, diğeri, sadece insanlara verilen, hayvanlara verilmeyen bir ilaç verilmesi sonucunda e, kedimiz sarılık olup birkaç gün sonra ölmesi. Aşı yapılması için veteriner çalışanlarının e, gelip bu demir kafeslere koyarak yapması sonucunda kedimin burnunun kırılması. Bu da iyi bir örnek. E, test yapmadan, ne olduğunu bilmeden e, tedavi uygulaması sonucu iki gün sonra kedimin ölmesi ve neden öldüğünü hala bilmiyoruz. Çünkü hiçbir şey yapmadı. Kafadan antibiyotik verdi.
Daha sonrasında kendi şahit olduğum olaylardan bahsedelim. Bir gün bir kadın e, kedisini bıraktı muayene edilmesi için. Kedi de bekleme odasında kanepenin altına kaçtı. Birkaç saat sonra kadını almaya geldiğinde o şekilde teslim ettiler. Ücretini de ödedi kadın. E, haberi de yok bir şeye uygulanmadığından, artık ne dediler orasını bilemiyorum. Otel olarak bırakılan bir köpeğin distemper olup e, ölmesi. Daha sonrasında sadece kolu kırıldığı için getirilen bir köpeğin e, tedavi aşamasında ağır hastalıkların olduğu, yani gençlik hastalığına sahip köpeklerin yanına bırakıldığı için e, gençlik hastalığı olup ölmesi ve sahibi kurtulduğunu düşünüyor. Yani gençlikten öldüğünü bilmiyor, kolu kırık olduğu için öldüğünü düşünüyor. Kurtulduğunu düşünerek kendini teselli ediyor bu arada. E, ki bu kedi, düzeltiyorum, köpeğin kolu kırık olup gençlik hastalığı bulaştığı için ölen köpeği e, mutfak gibi izbe bir yere bırakıp önüne mama, su vermediklerine de şahit oldum bu arada. Sonrasında şu bilgiyi de paylaşalım arkadaşlar. Karma aşı hasta olan hayvanlara yapılmaz. Yapılırsa yüzde yüz oranda ölür. Ee, birkaç tane köpeğin, daha doğrusu e, yine bu gençlik hastalıklarının olduğu e, bölümdeki tüm köpeklere karma aşı yapıldığına şahit oldum. Neden böyle bir şey yaptın diye sorduğumda ise eleme yaptım, yerim yoktu. Ee, sağlıklı olan iyileşecek, hasta olan da ölecek şeklinde bir yanıt aldım. Bu da çok trajikomik, e, acı, şahit olduğum olaylardan biri. Evet, son olarak e, her veteriner hekim böyle midir? Her veteriner kliniğinde e, bu tür hatalar yapılır mı? Tabii ki hayır arkadaşlar. E, işini çok düzgün yapan, e, hayvanlara değer veren veteriner hekimlerimiz az da olsa var. Çok şükür ki var. E, eğer bahsetmiş olduklarıma gitmiş olduğunuz veteriner kliniklerinde dikkat ederseniz kimin işini düzgün yaptığını, kiminse sadece para için e, bu şekilde canlara kıydığını çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Son olarak e, eğer bahsetmemizi istediğiniz konular varsa yorumlara e, bırakabilirsiniz. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. E, mutlu günler, sağlıklı haftalar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.